İkinci maça
Arkadaşlar ikinci maça geçtik. Emir ve
Sen spikerlik yap.
Eyüp. Bak. Bak.
Kaleci dikti. Top Eyüphan'da. Eyüphan. Eyüphan koşuyor. Emir'i geçti. Ve Emir gol!
Arkadaşlar özür dilerim. Kötü bir gol yedim.
Evet arkadaşlar.
Bir sıfır önde arkadaşlar.
Kaleci başlattı. Emir vurdu kaleci. Şimdi top Eyüphan'da. Eyüphan. Eyüphan vurdu kaleci. Şimdi top Emir'de. Emir. Top Eyüphan'da. Eyüphan. Eyüphan geliyor. Eyüphan. Eyüphan koşuyor. Eyüphan. Sağ sola çekti. Şimdi Eyüphan sağa çekti. Eyüphan. Eyüphan vurdu. Emir tuttu. Emir gidiyor. Top Eyüphan'da. Eyüphan. Eyüphan. Eyüphan değil.
Gol. Devam. Ha doğru direkten döndü. Devam. Arkadaşlar bir sıfır.
Eyüphan gidiyor top almaya.
Eyüp herkes bu kadar kötü oynuyor. Kötü. Bu da benim gelecek var.
Eyüphan geliyor. Eyüphan. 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 Eyüphan çalım attı Emir'e. Eyüphan. Eyüphan sola çekti. Emir tuttu. Top Eyüphan'da. Eyüphan geliyor. Eyüphan. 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 Emir vurdu.
Penaltı. E, kapalı.
El.
E. Geç geriye top attığı zaman geriye. Arkadaşlar penaltı. Gol.
Eyüphan vurdu ve top ağlarda gol.
Bir bir arkadaşlar. Gol yedi ne yazık ki.
Skor bir bir.
Sonra kim attı? Kaleci. Kaleye. Başla.
Kaleci başlattı. Top Eyüphan'da. Eyüphan. Eyüphan. Eyüphan sola çekti. Eyüphan vurdu kaleciyi Metehan. Şu an top Eyüphan'da. Eyüphan geliyor. Eyüphan. Eyüphan. Eyüphan vurdu. Top ağlarda değil. Dışarı. Devam.
Şimdi Eyüphan topu almaya gidiyor.
Arkadaşlar e, videolarımızı beğeniyorsanız like atın.
Eyüphan sağ çekti. Eyüphan vurdu, top ağlarda gol. Eyüphan Akçakaya.
Devam et.
Kaçıncı dakika oğlum?
Kaleci. Kaleci başlattı. Top Eyüphan'da. Eyüphan koşuyor. Emir orada kendi duruyor. Eyüphan vurdu. Emir tuttu. Eyüphan sağ çekti. Eyüphan vurdu, top ağlarda gol.
Üç bir. Eyüphan önde arkadaşlar.
bir sıfırdan üç bir. Arkadaşlar ağlaması gerekiyor.
Hayır.
Top Eyüphan'da. Eyüphan. Eyüphan vurdu. Emir tuttu. Şimdi top Eyüphan'da. Eyüphan.
Emir var mı?
Tamam, ben ne yapıyorum?
Eyüphan sağ çekti. Şimdi Eyüphan. Eyüphan geliyor. Eyüphan vurdu. Top dışarıdan.
Direkt. Devam direkt.
Emir neden koşmuyorsun?
Devam et. Arkadaşlar üç bir Eyüphan'ın üstünlüğü var. üç bir.
Eyüphan topu alıp geliyor. Şimdi Eyüphan. Eyüphan. Eyüphan vurdu.
Penaltı.
Emir.
Ya bu ne ya? Oğlum yapma.
Penaltı.
Elmas ya. Biraz daha haksızlık yapıyor. Biraz ne zaman abiye veriyorsun? Ya dur kırmızı verin. Arkadaşlar bütün penaltı. Ya bu sefer kapalı kaçıyorum. Penaltı. Penaltı arkadaşlar. Emir kazanıyor. Hatta kaç tane
Tamam tamam. Saçını da çıkar. Hadi hadi hadi.
Altı,
Hadi soruyorsun. Aa, kulağını saçını.
Emir topun başında. Emir. Emir vurdu. Kaleci Metehan. Emir ikinci denemesi. Şimdi Eyüphan atamadı.
Çok güzel
Top Eyüphan'da.
Ayağa vuruyor. Oha.
Emir sen de yapma. Eyüphan vurdu. Kaleci.
Altına değdi ha.
Eyüphan sağa çekti, vurdu ve gol. dört bir.
İnşallah böyle devam edecek. Birinciliği alacağız inşallah. Bunda.
Kaleci başlattı. İkisinin fostiğinden geçti. Şimdi top Eyüphan'da. Eyüphan vurdu. Gol. beş.
Sana videoya elin geliyor elin.
sekiz.